Çocuğu telefonda erkeklik yapıyorsan ananın amına telefonun bataryasını sokarım la ben. Eşek oğlu eşek. Senin gibilerine var ya çerez diye sikiyorum.
<laughs>
İçtiğim sigaranın izmaritini sana ananın götüne sokuyorum oğlum. Arabanın alyazyonlarını var ya sana ananın amına deşerim. Anan oğlum bebeklerini patlatırım yavrum. Sen de ki senin baban var ya gelse gene elinden alamaz seni. Oğlum senin var ya gece gündüz arabanın antifrizlerini bile ananın amına koyarım. Senin on on sekizlik bacını var ya Urfa kalesinde var ya oturtup oturtup sikerim oğlum. O sırta o sırta senin o bacını sikerim. Oğlum senin o bacın var ya ben sikerken altından iniydi lan asfalta yapışmış paket taşlarını saydı orası bu çocuğu.
Ay ay. Ay Velo.
Amfinin var ya, amfinin var ya seni ananın amına döşerim yavrum.
Lan Velo.
Amfinin, amfinin o sebesini arabanın vites kolunu sana ananın götüne sokarım oğlum. El freni var ya.
Velo ananı sikerim Velo.
Ya Valuş, tabii ne oldu lan? Sıktı.
<laughs>
Sırtı oğlu sırtı. Erkek mi sen ana yavru diye ondan siktiğimi çocuğu. Sen adam mı oldun la? Kaşmer oğlu kaşmer. He? Bacıyı siktiğimi çocuğu. Sana var ya, sana çöp konteynere sokarım oğlum. O Urfa'daki direkleri var ya ağaçlarıyla beraber belediyenin içinde anana sokarım. Günlerde mi var ya anan iller oğlum, ananın iç böbrekleri patladı lan sike sike. Ya daha ne konuşsan ha? Ananın amını peçeteyle temizle oğlum, yoksa getir ıslak mendil verin nasıl ya? Oğlum bu sebeyi sokarım sana, o götünden müzik dinlerim la yavrum. Ne diyorsun ha? Urfa'nın var ya bütün kalelerinde ananı tek tek sikerim oğlum. Tılfındır parkının üstünde manzaralı zevk yaparım la ben ona. Ananın ya Miraç'ı. Kara köprünün altında var ya köprü altı yaparım ben.
Velo. Velo anan yine sikiliyor Velo.
Valuş, evladım mı oldu la yavrum? He? Ne oldu sırt o çocuğu? Sana var ya telefonun bataryasını sokarım, sana şarj bağlarım yavrum. Şarjı bitince babaya söyle. Baba ananı sikerken baba baba izliydi la kahpe çocuğu. Bir iki üç dört başlıyoruz. Valonun anasını sikmeye. Yes kımı bey biraz kirkim ki banki valo valo. Yürü oğlum yürü. Sana o keydeki masaları ananı gömlerim oğlum. Sen değil masa açma. Sana Urfa'daki okey masalarını hepsini sokarım. Urfa'daki bütün kahve okey taşlarını siyah sokarım oğlum. Senin bu direksiyon arabasını götüne sokar, ananın amında kurna basarım yavrum. Sana ananın plakası bende yavrum. otuz bir otuz bir otuz bir. Boşalta boşalta sikeceğim alayınızı. Ya oğlum sus sus konuşma.
Lan Dombik.
Kaşmer oğlum kaşmer. Ya kaşmer.
Lan Dombik anana basıyorum oğlum.
Zırtı. Ben gözlük takarken gece gündüz sana ananı var ya nefesi sikerim oğlum. Yürü zırtı oğlum zırtı. Bizim dükkanın tabelasını senin bacına sokarım oğlum. Ne oldu kuşhane? He? Oğlum kuşhane oğlum.
Kapatmayacaksın oğlum. Bu gece var ya sabaha kadar o ananı avradına sikeceğim senin.
Yürü. Sana sana per, ana, ananın götüne Pepsi kapağı sokacağım yani. Coca-Cola'yı da sana sokacağım. Eğer istemeyin arabanın antifriz ayaklarını suya sokacağım. Deşerim oğlum ananı. Ananın iç böbreklerini ağlatayım oğlum. Kanadı lan kanadı kanadı. Konuşma kaçma. Sana milyar sokacağım milyar milyar. Oğlum ağlama lan telefonda. Kaçma oğlum kaçma. Ağlama ağlama. Evladım sen anan karımdır oğlum. Ananı sikerken baban izliyor la.
Da.
La yürü la. Selek oğlum selek.
Hara peş
La senin gibilerine var ya gece gündüz çerez niyetine sikerim oğlum. Adam mı oldun la kaçma.
Kaşmer oğlu kaşmer. Senin, senin ananı amına Şakiro dengbejin kafasını sokarım, gece gündüz arabada inletirim oğlum. Oğlum senin ananı her durakta inem inem inletir, son durakta sikerim la. Kaşmer, yürü. Zırtı oğlu zırtı. Hadi lan konuşma. Kaşmer.